Ne yapacağız?
Sinemaya
Hangi sinema filmine gideceğiz?
Gebi'nin.
Gebi'nin Hayal Evi.
Ben yanlışlıkla bile biletimi aldım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hadi sinema turu.
Sinema biletimizi aldık.
Bir saat sonra değil mi? Tamam, mısırlarımızı alırız. Bir saat sonra gireriz. Hadi gel gezelim biraz.
Biraz oyun oynayalım.
Tamam. Balıklara bakın. Tamam mı?
Hayır gitme. Orada.
Hadi gelin o zaman inelim aşağıya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İki tane birleşik bir adam bir var mı var dünyada? Onlar için bir mi kim bilet gerekiyor? Siz tahmin edin.
Ah. <laughs> Ay çok ilginç. Hani kafaları bir olan ama tek bir bedende olanlar.
Evet.
Ha, değişik bir soru oldu.
Anne sen su sporun yerine mi gitmek istiyorsun?
Bir tahminleri yorumlara alalım o zaman.
Tahminse bir.
Ama sen tahmini sonucunu bile söyledin Miran bir olduğunu.
Anne.
Biraz merak uyandıracaktın arkadaşlarına. <laughs> Ya bu kafalar.
Anne.
Efendim aşkım.
Anne. Ben o koku bandını istiyordum. En böyle.
Tamam, sporcu bir adam olacaksın sen, merak etme. Böyle kaslı falan. He? <laughs> Hadi aşağıya iniyoruz. Biri.
Evet.
Aferin oğluma.
Hayır ben.
Atıyor hemen ya. Muhteşemsiniz. Keşke herkes sizin gibi olsa. Hadi at bakalım. Gelin bakalım buraya.
Geliyor anne.
Yanara gittik. Neler aldık? Bir göster bakalım. Hangilerini seçtiniz?
Arkadaşlar. Biraz benim var. Bunu bir seçtik.
Bunu evde yapmıştık. Çok beğeniyorsunuz. Tekrar aldık. Kodlamayla matematik çözüyorsunuz değil mi?
Diğer aldık.
Topluyorsunuz, çıkartıyorsunuz, renklerine göre boyuyorsunuz.
Sonra da boyuyoruz. Diğer aldıklarımız.
O hangisiydi? Açın o matematiği de.
Matematiğimiz tek ben aldım.
Bu ne şimdi?
Böyle matematik etkinliklerinin olduğu bir kitap.
Bir adı da var içinde.
Bu kitapları aldık. Size okuyacağım. Küçük Prens çok önemli bir kitap.
En zeki adam.
Her çocuğun okuması gerekiyor.
Dünyanın en önemli adamı.
Evet, dünyanın en önemli öğrencisi bu da.
Evet, neden en önemli?
Ben size okuyacağım. Sonra okumayı öğrenince siz okuyacaksınız.
Neden
Belinden sarıl kardeşine.
Şuna mı? Hayır.
Start'a bas. Başlıyor oyun, hazır mısınız?
İnsanlar
Hadi bakalım, başlıyor. Seç motorunu. Start'a bas. Evet. Bas gaza, bas gaza. Düz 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 düz. Oo. Miran düz git Miran. Eyfel Eyfel Kulesi'nde. Tamam. Mirza, Dubai'de misin?
Evet.
Hadi bakalım. Aa, oo. Deli deli kullanıyor ya. Oo. Allah Allah. Mirza çıldırdın mı Mirza? Sakin ol Mirza. Aa.
Neler çektiniz?
Bunları
Oo, düştü mü? Oo, bakabilir miyiz? Ay, çok tatlı oldu.
biz siyah beyaz yaptık.
Evet, beğendim. Çok tatlı. Hadi gelin. Ver anne.
Anne, benim diğer kediler nerede?
Kediler var.
Benim gerçek rengim.
Yuvalarındalar sanırım.
Anne, çıkmak istiyorlar.
Ne istiyorlar?
Çıkmak istiyorlar. Burası herkes
Çıkacak yerleri var ama onların ya genelde.
ama sıkıyorlar da.
Ha bak buradan çıkacak yeri var onların.
Çıkmıyorlar hiç. Neden ya?
Bizim Mia'mızın çocuklarına benziyor değil mi?
Evet, evet, dünya bizi kedicik bizim Mia'mızın çocukları da ikisi. Hayır, bir oraya gidip bir buraya.
Evet, sonbahar havası tam. Hey, hey, hey.
Balıklar. Anne, gel balıklara gidelim. Gel balıklara gidelim.
Tamam aşkım. Hadi gel Mirza.
İşler biraz.
Durmak mı dedin sen? Bir oyun bozan olduğunu bilmiyordum.
Ben oyun bozan değilim.
Ha, sen de onlar gibi.
Gebi'nin hayal evi nasıl geçti? Nasıldı?
Güzel geçti.
Keyif aldınız mı?
Evet.
Süper. Süper. Şimdi arabamıza gidelim.
Evet.
Miran gel aşkım. Zıpla zıpla zıpla.